Son dönemin popüler oyuncuları arasında yer alan Alina Boz önceki akşam Şişli'deki bir mekanda objektiflere yansıdı. Boz kendisini görüntüleyen muhabirlere "Uzun zamandır denk gelemiyorduk. Sevindim sizleri gördüğüme" dedi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Minik Serçe lakaplı sanatçı Sezen Aksu'nun oğlu Mithat Can Özer'le olan ilişkisi hakkında açıklamalarda bulunan ünlü oyuncu, "Çok güzel gidiyor. Zaten yıllardır da iyi gidiyor" şeklinde konuştu. Muhabirlerin "Sezen Hanım size evlenin diye baskı yapıyor mu? Evliliği düşünmüyor musunuz?" sorusunu da yanıtlayan Alina Boz, "5 yıldır soruyorsunuz. Zaten olursa da haberiniz olur. Ama benim için şu an kariyer ön planda. Kariyerime bakıyorum" ifadelerini kullandı. Sarp Levendoğlu, Derya Şensoy'un ardından başka bir meslektaşı olan Naz Çağla Irmak'la aşk yaşamaya başlamıştı. Ünlü oyuncu Demir Kadın Neslican filminde Neslican Tay'ı canlandıran Irmak'la beraberliğini sosyal medya hesabından ilan etmişti. Daha önce bir daha evlenmem açıklamasını yapan Levendoğlu ile Irmak ilişkisini sonlandırdı. Hande Erçel önceki akşam yüzü olduğu markanın Yaza Merhaba Partisi'ne katıldı. Gecede ünlü oyuncunun kardeşi Gamze Erçel, Pınar Altuğ, Hande Ünsal, Esra Erol, Gizem Hatipoğlu gibi birçok isim yer aldı. Etkinlik çıkışı muhabirlerin sorularını yanıtlayan Erçel, çok keyif aldığı bir gece yaşadığını ve dijital platformda yayınlanacak projesinin henüz kesinleşmediğini söyledi. Hande Erçel geçtiğimiz günlerde sevgilisiyle Marmaris tatilinde görüntülenmiş. Bu karelerden sonra Kaan Yıldırım'ın çok sinirlendiği ve konakladıkları oteldeki görevlilerle tartıştığı ileri sürülmüştü. Yıldırım'ın sevgilisi Hande Erçel'le geçirdikleri tatil için 270 bin lira harcadığı da iddialar arasındaydı. Oyuncu muhabirlerin tatil masrafı ve Kaan Yıldırım'ın görüntülenmekten rahatsızlık duymasıyla ilgili gelen soruları yanıtsız bıraktı. Erçel basın mensuplarına teşekkür etmekle yetindi.